Merhaba arkadaşlar, Hatırlanıyordan yarısına karşınızda bu selam Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar Hunger Games oynayacağız. Uzun zamandır oynamıyordum. Arkadaşlar videoyu açamadım, kusura bakmayın. Çok hızlı gelişti olaylar. Ben zaten e, map'e girdiğimde arkadaşlar beş saniye kalmış. Gerçekten kusura bakmayın. Şu demir seti alalım, hiç kimseye kaptırmak istemiyorum. Ben de doğrusu vardı ama yine de alalım arkadaşlar. Şimdilik e, üstümüze bulunsun. Az sonra atarız onu. Bu arada e, serverde Türk arkadaşımız varsa Türklere selam arkadaşlar. Uf, bu videoda inşallah izliyorlardır. Her neyse şöyle e, çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. E, güzel balta çıktı. Bu çıktı, bu çıktı. Şundan bundan aldık hepsinden arkadaşlar. E, güzel. Yok lan, bizde demir bot varmış. Demir daha iyi. Şuradan hemen arkadaşlar şöyle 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 şu chest'e gidiyoruz. Map ara sıra yüklenmiyor, kusura bakmayın. Ee, çok güzel, bundan bulduk. Pastayı alın arkadaşlar. Ee, ben bundan önce bir video daha çekmiştim. Ee, arkadaşlar direktman bana daldılar. Videodayım dediler. Videodayım dedim arkadaşlar. Çok Türk vardı. Ee, onlar da e, arkadaşlar videoda videoda olduğuma inandılar. E, videoda olduğum için arkadaşlar bana direktman saldırmaya başladılar. Yani ondan mı saldırdılar onu da bilmiyorum da. Belki ondan saldırmış on, on, on konuşamadım lan. Şu pusula acaba e, iş işe yarıyor mu bilmiyorum ama bir envanter düzeni yapayım. Envanter düzenine gıcık kapanlar vardır illaki. Atamıyorum şu elmayı tepeye. Arkadaşlar pasta lazım. Pasta lazım. Başka bir şey yok. Pasta lazım arkadaşlar. Pastayla e, dur şu anda. Adam nerede abi? Adam burada gösteriyor. Ciddi misin? Peki burada mı? Abi burada değilse ne yapacağız? O da var şimdi. Öyle bir sıkıntı da var. Şurada chest gördüm bu arada. Onunla gidiyorum da aslında bir yandan. Hem bir yandan ona gidiyorum. Hem de adamı bulmaya çalışıyorum. Bir, birkaç kişi kes, kesesim var. Konuşamıyorum her zamanki gibi arkadaşlar. Şöyle biraz yemek alak. Tamam, yemeğimiz var, çubuğumuz var. Her şeyden azar azar var. Çok güzel bir şey bu. Şimdi bir ortaya inelim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş e, chestler yenilenmesine ne kadar var? E, e, videodayım. Şöyle videodayım. E, videodayım. E, selamun aleyküm. E, izleyin yazalım. İzleyin. E, kanal adı e, Halil Talha oynuyor yazalım şöyle arkadaşlar. İnşallah burada e, dalmazlar. Ara sıra dalıyorlar böyle bir anda. Mesaj bloke edildi. Çok güzel. Bu mesaj bloke edilmesine arkadaşlar gerçekten çok kızıyorum ya. Abi acayip sinir kapıyorum ya. Gıcık kapıyorum ya. Mesajı bloke ediyor ya, böyle vurasım geliyor. Ulan diamond bulduk. Çok mükemmel. E, taş balta mı demir balta mı diye düşünürken taş balta tabii. Ama taş kılıç tabii ki de arkadaşlar. Ay, bilgisayarda oynuyorsanız bilgisayarda da tabii ki de taş kılıç kullanın. Çünkü bloket bloket yapabiliyorsunuz. Ee, tabletlerde yapılmıyor ama Yine de arkadaşlar taş kılıcı kullanın bence. Ben her zaman taş kılıçtan yanayım. Şimdi e, orta şuralarda bir yerler, bir yerdeydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. E, videodayım. S A yazalım bari. Videodayım. Videodayım. Selamun aleyküm yazalım şöyle. Selamun aleyküm. Şöyle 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 inelim arkadaşlar. Hemen. İnemedim daha demin. Kusura bakmayın. Ulan burnum tıkalı. Ona da kusura bakmayın. Her şeye kusura bakmayın. Çok güzel la. Diamond bulduk beyler. Benim diamondum var haydi. Şu taş kılıcı elimden bırakmazsam çok güzel olur da. Böyle bir anda yer değiştiriyor. Chestler mi yenilendi? Chestler yenilendi. Çok güzel. Ortaya hemen gitmem lazım. Orta neresi? Orta neresi? Orta nere hocam? Pastaya koydum. Bu arada pasta canınızı dolduruyor. Onu da söyleyeyim. E, karnınızı doyurmuyor ama sadece canınızı dolduruyor. Şu anda benim nereye gittiğimden hiçbir fikrim yok. Ortayı bulmaya çalışırken üç tane diamond buldum. Uf, her şey hızlı, hıp hızlı gelişiyor. Orta neresi hala bilmiyorum. Hocam şimdi ortaya nereden gidiliyor acaba ya? Sıkıntı bu aslında arkadaşlar. E, Survival Games'te sıkıntı bu. Yani Hunger Games. Hocam ortayı bulduk da. Eyyuh mübarek. E, videodayım. Videodayım. Dalmayın. Dalmayın yazalım. Çede, çede okuyan varsa videodayım arkadaşlar. Dalmayın. Ne olur dalmayın. Ben dost canlısı biriyim. Dost canlısı biriyim. Beyler dost canlısıyım ben. İnşallah inanırlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hocam dalmayın. Timiz timiz timiz. Videodayım. Ee, şöyle yazalım. Ee, videodayım. Dalmayın. Videodayım, dalmayın yazacağım. <clears throat> Deathmatch'te tabii ki de dalabilirler ama şimdi dalmasınlar bari, gözlerini seveyim. Uf. Abi bir anda dalacaklar diye çok korktum da arkadaşlar. Allah'tan ki dalmadı bu Türk arkadaşlarımız. Galiba Türk mü? Ben de bilmiyorum da. Videodayım, dalmadı, dalmayın dedik de şu acaba büyü masasını niye koyuyorlar ya? Çok merak ediyorum ben. Çalışmıyor. Pasta önemli. Pasta önemli. Bakalım çok güzel gidiyor videomuz. Çok mükemmel gidiyor ya. Çok. <laughs> Her neyse saçmalamayalım ya. Arkadaşlar dediğim gibi e, diğer el Türbülans'taydım de. Kolumun altı kaşında bu arada. Bir anda video sarsıldıysa kusura bakmayın. Şu arkadaşın e, eşyası falan yok da bilmiyorum acaba eşyasının olmadığını. Onu da bilmiyorum da. İnşallah e, eşyası vardır. Şu anda seti yok ama her neyse. Bu Türk arkadaşları da almayacağım arkadaşlar. E, şu anda Türk Türk ortada takılalım yani. E, galiba Türk bilmiyorum da. E, Doge et. Doge et ne acaba? Hmm. Yabancı mı bilmiyorum ama. Yemeğim var hocam, yemek var. Yok yok gerek yok. Ona atacaksan at. Bana gerek yok. Yok no yemek. <laughs> Ulan ay, iki saattir Türkler bir şey yazıyordu ya. Şunu da yazsanıza. Dog takım olalım falan yazıyorlar. Ok doge et öldürmedim. Doge et şu adam mı? Yo. Kim doge et? Anlamadım ben. Kime doge et diyorlar ki? Ben miyim acaba? Neyse saf saf bari chestlere bakmayalım da. Adam bulalım. Pusulamız var mı? Var da. Pusula doğru mu ya? Ben onu merak ediyorum. Mesela şu anda şurada adam var diyor. Doğru. Evet doğruymuş pusula. Burada adam var. Gerçekten de burada adam var. Tam önümde. Şu anda. Şu anda böyle dönersem nerede adam? Arkamda. Böyle dönersem nerede? Önümde. Önümde bir adam var diyor pusula. Doğru mu acaba? Var mı? Var mı gari? Adam yok herhalde. Bir dakika kalmış. Bu arada chat'i kapat kapatıyorum ama yine de chat'e bakıyorum gördüğünüz gibi arkadaş. Şurada adam var diyor da adam yok orada ya. Yalancı pusula. Hocam dalmıyorsundur inşallah. Dalmaya mı geliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ha yok. Hocam. <clears throat> Evet başlıyoruz deathmatch. Ah, burnumu çektim ve hazırım. Evet arkadaşlar herkes bana dalıyor. Ortaya şöyle bir girdik. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şu anda ne oluyor bilmiyorum ama ortalık bayağı bir karıştı. Gördüğünüz gibi şöyle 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 çaktırmadan vuruyoruz arkadaşlar herkese. Şöyle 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 şu arkadaşa şu arkadaşa. Tamam hocam tamam hadi dal bana dal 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 dal. Hocam öldüm. Öldüm mü? Ölmedim. İşte bu. İşte bu. Maçın galibi Talha Kocabaş. Evet maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu ya. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Çok güzel. <laughs> ee, bu arada ah, ya G L e, G G yazalım hemen. Şu anda e, çok mutlu e, şekilde arkadaşlar e, videoyu izle yazalım. E, niye girmedin? E, bana mı de- dedin arkadaşım? E, videoyu izleyin yazalım bari. E, videoyu izleyin. İzleyin. Şöyle e, izleyin. Hocam izleyin izleyin. E, kanal kanal adı Halil Talha oynuyor yazalım hemen. Halil Talha şurada oynuyor. Tamam. Sen bir tur oyna, ben buradayım. Tak. Kici. Neyse. Arkadaşlar e, şu anda Türk arkadaşımız varsa e, selamlar onlara. E, kanal adını yazmaya çalışıyorum ama kabul etmiyor. Kanal adı Halil Talha oynuyor yazalım. Böyle olacak mı? Peki. Halil Talha oynuyor şuraya hocam.
Olmayacak gibi geliyor. Heh, kanalı da Halil Talha oynuyor. E, izleyin e, videoyu. Videoyu. Biraz bekleyelim. Bekle, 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 bekle. Neyse, e, izleyin yazalım. Videoyu. İzleyin video. Her neyse, e, bu arkadaşımıza gerçekten çok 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 selamlarımı iletiyorum. Gerçekten e, gerçekten çok güzel bir Türk arkadaşımız. Çok da eğlenceli yani. E, gel oyuna e, demiş ama ben bu el gelemeyeceğim. Kusura bakmasın. Videoyu bitireceğim çünkü. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.